Böyle güldüğünde burada tam kocaman bir gamzesi vardı. Bak şimdi sana ne açacağım hatırlayacak mısın? Ne çalacaksın? Ya hiç sürprizi bozmak yok. Bizim şarkımız. Evet. Karanlıktan gelecekler. Önünde dikilecekler. Sarı sarı dişleri olacak. Sivri pençeleri Kazanacaksın çaksın ama hep sen kazanacaksın Ben sana koşmayı öğreteceğim İçinden gülmeyi öğreteceğim Yalanlar söyleyecekler sözlerinden dönecekler Buzdan kalpleri olacak acı sözleri olacak Sanacaksın ama hep sen kazanacaksın Üstlerine gitmeyi öğreteceğim